Gözlemlenebilir evrende en az elli milyar galaksinin olduğu tahmin ediliyor ve her bir galaksinin milyarlarca yıldız olduğu düşünülüyor. Gözlemler devam ettikçe bu sayı artmaktadır. NASA'ya göre evrenin yüzde yirmi beşi ya da daha fazlası karanlık maddeden oluşmuştur. Karanlık maddenin varlığı kanıtlanmamıştır. Sadece var olduğu düşünülmektedir ve ne olduğu konusunda yeterli bir bilgi yoktur. Çünkü karanlık madde görülmüyor, sadece evrende bir etkisinin olduğu düşünülüyor. Zaman dünyanın ekseni etrafında daha yavaş geçmektedir. Bu da demek oluyor ki dünyaya dönen astronotlar dünyadaki insanlara kıyasla daha az yaşlanmış olarak dönüyorlar. Astronomlar evrenin giderek artan bir hızla genişlediğini keşfettiler. Kur'an'da evrenin genişlemesi Zariyat suresinin kırk yedinci ayetinde geçmektedir. Bu genişlemenin nedeni hala bilinmiyor. Nötron yıldızları kendi etrafında inanılmaz hızla dönerler ve aşırı yoğundurlar. Nötron yıldızlarının küçücük parçaları bile milyonlarca ton ağırlıklara sahiptirler. Atomların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu boştur ve dolu olan kısımları çekirdek ve elektronlardan meydana gelmektedir. Yani dünyadaki bütün insanları oluşturan maddelerin hepsi bir şeker küpüne sığabilir. Şu ana kadar evrende bilinen en büyük patlamalar gama ışını patlamalarıdır. Yakınımızda meydana gelebilecek bir gama ışını patlaması ozon tabakasını yok eder, yeryüzündeki yaşamı ortadan kaldırabilir. Kuantum fiziğine göre gelecekte yapacağımız bir seçim geçmişi etkileyebilir. Yani bir hipotez herhangi bir sonucun kendisini oluşturan sebepten önce ortaya çıkmasının mümkün olduğunu savunur. Hızımız arttıkça zaman daha yavaş geçer. Işık hızına ulaşınca zaman durur. Işık saniyede iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre yol kat eder. İnsanoğlunun yaptığı en hızlı cisim ise saniyede yetmiş bin iki yüz yirmi metre yol kat eder. Sizce evrende yalnız mıyız? Gözlemlenebilir evrende en az elli milyar galaksinin olduğu tahmin ediliyor. Ve her bir galaksinin milyarlarca yıldızı olduğu düşünülüyor. Bu konu hakkında ayrı bir video gelecek. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.